Herkese merhaba arkadaşlar. 20. sayfamızla devam ediyoruz. İkinci kur 20. sayfa test 4'teyiz arkadaşlar. 4. testimizi çözeceğiz. Hemen devam edelim arkadaşlar. Bu bölümde MEB sorularına hazırlık kısmına devam ediyor olacağız. Hemen birinci sorumuzla başlayalım arkadaşlar. 20. sayfanın ilk sorusu. Bu metne göre aşağıdaki resimlerden hangisi söz konusu yarışmaya uygun değildir demiş. Bakalım nasıl bir yarışmaymış bu. Üç tarafı denizlerle çevrili ülkemizin genç nesillerinde deniz okyanus farkındalığını güçlendirmek amacıyla geçtiğimiz yıl TÜBİTAK tarafından ilk kez okyanus resim yarışması düzenlenmiştir. Demek ki benim amacım neymiş? Deniz ve okyanus farkındalığını güçlendirmek. Bakalım şimdi. A seçeneğine bakıyoruz arkadaşlar. A seçeneğinde ne görüyoruz? Bilimle uğraşan insanları görüyoruz arkadaşlar burada. Bir deney tüpünün içinde insanlar var ve bilimle uğraşıyorlar. B'ye geldiğimiz zaman bakın burada TÜBİTAK Marmara demiş. Deniz canlıları var. O yüzden bu okyanus resim çalışması, resim yarışması için uygundur. C'ye baktığımızda yine bakın bir burada dalgıç görüyoruz. Araştırmalar yapıyor. Bir denizaltı görüyoruz. Oldukça uygundur. D'ye geldiğimiz zamansa yine pek çok canlı görüyoruz. Bir tane denizaltı görüyoruz. Deniz araştırmalarıyla bağlantılı görünüyor arkadaşlar. O yüzden A seçeneği deney tüpü arkadaşlar. Bunun resim yarışmasında yeri olmayacak. Deniz okyanus farkındalığı ile ilgili değildir. Bilim yapmakla, araştırma yapmakla ilgilidir. A seçeneği burada doğru cevabımız olur. İkinci sorumuzla devam ediyoruz. Evet, sorumuz bize diyor ki arkadaşlar, aşağıdakilerden hangisi bu metnin anahtar sözcüklerinden biri değildir demiş arkadaşlar. Şimdi bakalım, inceleyelim birlikte. Evet, diyor ki arkadaşlar, son zamanlarda yapılan bir araştırmada Japonya'daki Azabu Üniversitesi'nden bilişsel bilimci Saho Takagi ve ekibi kedilerin insan dilini öğrenmek için yeterince donanımlı olup olmadığı sorusu üzerine eğildi. Konumuz neyle ilgili arkadaşlar? Kedilerin donanımlı olmasıyla ilgili, doğru mu? Anahtar sözcükler neydi? Daha önce de konuşmuştuk. Anahtar sözcükler bir metnin konusuyla ilgili bize fikir vermelidir. O metin içerisindeki en önemli sözcükler anahtar sözcüklerdir arkadaşlar. Peki kedilerin altını çizdim.
İnsan dilini öğrenmek için yeterince donanımlı olup olmadığı sorusu üzerine eğildi. Takagi araştırma sonrası yaptığı açıklamada bulgulara çok şaşırdım. Kediler insan konuşmalarını dinleyebiliyor ve herhangi bir özel ödül odaklı eğitim olmadan kelimeleri anlayabiliyor dedi. Şimdi konumuz dille ilgili arkadaşlar. A'yı buradan bir gönderelim. Konumuz kesinlikle kedilerle de ilgili. Soru. Soruyla ilgili değil arkadaşlar. Araştırma da var yine. Anahtar sözcüklerden birisi bu da olur. Çünkü bu metin içerisinde dikkat çekmesi gereken şeylerden bir tanesi de kedilerle ilgili yapılan bir araştırma var arkadaşlar. Ama soru kelimesi burada olmazsa olmaz bir sözcük değil. O yüzden C seçeneği arkadaşlar doğru cevabımız olacak. Metnin anahtar kelimelerinden biri değildir. Hemen soru 3 ile devam ediyoruz. Bu metinden Yaban romanı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz demiş. Bakalım arkadaşlar. Türk Edebiyatı'nın önemli eserlerinden olan Yaban toplumsal içerikli bir kitaptır. Yakup Kadri Karaosmanoğlu tarafından 1932 yılında roman türünde yayımlanmıştır. Eser Birinci Dünya Savaşı'nda başlayan ve Kurtuluş Savaşı'na kadar gelişen olaylara ışık tutmaktadır. Yaban kitabında açık ve net ifade edilen konu halkın eğitilmesi ve cehaletten kurtulmasının önemidir. Aydın ile köylü arasındaki uçurumun dile getirildiği bu eserde eğitimin köyden başlaması gerektiği, köylünün cahil bırakılmamasının önemi de anlatılmaktadır. Peki bakalım hangisi çıkarılamaz? Yazıldığı dönemde gelişen olaylara ışık tutmuştur. Kesinlikle doğru arkadaşlar. Neden? Bakın diyor ki Birinci Dünya Savaşı'nda başlayan ve Kurtuluş Savaşı'na kadar gelişen olaylara ışık tutmuştur. O yüzden biz bunu A seçeneğini buradan kesinlikle çıkarırız arkadaşlar. A seçeneğini güle güle diyoruz. B'ye geldik. Toplumsal içerikli olması çok okunmasını sağlamıştır diyor arkadaşlar. Hemen toplumsal içerikli olması acaba çok okunmasını sağladı mı? Şöyle bir parçamıza bakıyoruz. Toplumsal içerikli bir kitaptır diyor. Evet, ama bu sebepten dolayı çok okunmuştur gibi bir ifade yok arkadaşlar burada. O yüzden buraya bir eksi koyalım. C'ye geldiğimizde toplumun farklı kesimleri arasındaki ayrılıkları dile getirmiştir diyor. Aydın ile köylü arasındaki uçurum. Aydın dediğimiz arkadaşlar okumuş, yazmış, eğitim almış insanlara söyleriz bunu. Aydın ile köylü arasındaki uçurum. Uçurum dediği de arasındaki fark arkadaşlar. O zaman demek ki bunu da yine bulabiliriz. D'ye geldiğimizde özellikle köylülerin iyi eğitim alması gerektiğini vurgulamıştır. Kesinlikle ulaşıyoruz. Bakın arkadaşlar, köylünün cahil bırakılmamasının önemi de anlatılmaktadır diyor. Buna da ulaşırız. Ulaşamadığımız arkadaşlar B seçeneği olmuş oldu. Diğerlerini gönderdik. Doğru cevap B seçeneği olur arkadaşlar.
Evet, böylece 20. sayfamızı tamamladık. Şimdi 21. sayfamızla devam ediyoruz yine. Test 4'ün devamına bakıyor olacağız. Şimdi soru 4'teyiz arkadaşlar. 4. sorumuzu bir inceleyelim. Evet, soru bize ne diyor arkadaşlar? 4. soru bize diyor ki bu parçada aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Bakalım. Pek çok kişi bilim ve teknolojiyi birbirine karıştırır. Teknoloji edinilen bilgilerin kullanılması sonucunda günlük yaşamımızı iyileştirmeye yönelik uygulanan teknik ve icatlardır. Teknolojinin tanımını yapmış. Bilimsel yöntemlerin sıklıkla yüksek teknoloji gerektirdiği doğrudur. Ancak bu bir zorunluluk değil, sadece gerekliliktir. Örneklemek gerekirse tekerlek bir teknolojidir. Tekerlekler üstünde giden bir cismin daha az sürtünme kuvvetine maruz kaldığı bilgisi ise bilimdir demiş arkadaşlar. Peki hangisinin cevabı yoktur? Teknoloji nedir? Arkadaşlar bakın diyor ki teknoloji edinilen bilgilerin kullanılması sonucunda günlük yaşamımızı iyileştirmeye yönelik uygulanan teknik ve icatlardır. Hop, bulduk arkadaşlar. Bakın A seçeneğini burada görüyorsunuz. Cevabı var. Peki B'ye baktık. Bilim ve teknolojinin zaten aynı şey olmadığını söylemişti arkadaşlar. Bakın diyor ki pek çok kişi bilim ve teknolojiyi birbirine karıştırır. Sonra da peşinden bunların birbirinden nasıl ayrıldığını söylemişti. Nokta nokta ise bilimdir dediğine göre demek ki bilim ve teknolojinin zaten aynı şeyler olmadığını söylüyor. B'ye de ulaşabiliriz. C'ye baktığımızda bilimsel çalışmalar için teknoloji gerekli midir diyor. Bakın arkadaşlar şurada zaten gerekliliktir diyor. Gerektiğini söylüyor. O yüzden bunu da yine buradan ulaşabiliriz. D'ye geldiğimizde teknoloji bilimsel araştırmaları hızlandırır mı? Arkadaşlar bununla ilgili bir bilgi yok yukarıda. Hızlandırır ya da hız kelimesi de zaten görünmüyor. Dolayısıyla D seçeneğinin cevabı yoktur arkadaşlar. Doğru cevabımız burada D olur. Evet, 5. sorumuza geldik. Aşağıdakilerden hangisi bu metinde asıl yakınılan konu aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım arkadaşlar, asıl yakınılan konumuz neymiş burada? Bakıyoruz. Şimdi arkadaşlar bize diyor ki sosyal değişimler beslenme alışkanlıklarını da değiştiriyor. Yaşadığımız hızlandırılmış hayat süreci beslenmeye ayırdığımız süreyi kısaltıyor. Yemeğe içmeye ayrılan zaman azalınca ayaküstü atıştırılan fast food besinlerin tüketimi artıyor. Türkiye'de de hızla yaygınlaşan bu ayaküstü beslenmeye ve hazır gıdaların daha çok ve hızlı tüketimine dayanan bu yeni beslenme türünün önüne geçmek pek kolay değil.
Fast food besinleri yasaklamak veya ayıplamakla tüketicilere sadece olumsuzluklarını anlatmakla soruna çözüm bulmak imkansız, olanaksız. Çözüm, sağlıklı fast food ürünler veya menüler oluşturmakta, tüketicinin beslenme bilincini arttırmaktadır. Peki asıl anlatılmak istenen şey arkadaşlar burada aslında şimdi seçeneklere beraber bakacağız ama diyor ki fast food ürünleri kötüleyerek ya da onların zararlarını anlatarak biz bunun önüne geçemeyiz. Daha sağlıklı versiyonlarını oluşturmamız lazım diyor. Şimdi A'ya bakalım, fast food ürünlerin çok tercih edilmesi. Hayır arkadaşlar, asıl yakınılan konu bu değil. Yakınılan konu ne arkadaşlar? Şikayet edilen konu. Çözümlerin aslında gerçek çözümler olmaması. Peki B'ye bakıyoruz arkadaşlar. Beslenme alışkanlıklarımızın değişmesi demiş burada. Beslenme alışkanlıklarının değiştiğinden tabii ki söylüyor. Tabii ki bundan bahsediyor. Ama asıl yakınılan konu bu değil. Asıl şikayet edilen konu bu değil arkadaşlar. Yeme içmeye ayrılan sürenin kısalması yine asıl yakınılan, asıl şikayet edilen konu değil. Az önce de söylediğimiz gibi arkadaşlar onların sağlıklı versiyonlarının olması gerektiğini söylüyor. Demek ki fast food yiyeceklerin sağlıklı bir alternatifinin olmaması bizim yakındığımız ve şikayet ettiğimiz konu olur arkadaşlar. O sebepten doğru cevabımız D seçeneği olur. Evet, 6. sorumuza geldik arkadaşlar. 6. sorumuzu inceliyoruz şimdi. Soru bize diyor ki bu metinde ayrıntıların seçiminde aşağıdaki duyuların hangisinden yararlanılmamıştır? Şimdi tek tek işaretleyelim. Ağaçta çoktandır hiç kuş yoktu diyor. O zaman görme. Görme gitti arkadaşlar. Kanat sesi demiş. Hop hemen işitmeyi gönderiyoruz. Kesik kesik ve neşeli ötüşüyle. Ağaçta var gücüyle kanat çırpıp duruyor. Sanki orada bir şey var. Ciğerlerimin derinliklerine inecek. Ihlamurun o hoş kokusu. Hemen koklamayı da çizdik. Açıkta kalan ne oldu arkadaşlar? Tatma oldu. Şöyle bir devamına da bakalım. Bakın kokusunu bırak gölgesi bile baştan çıkarıcı demiş. Daha sonra yine kokudan bahsetmiş. Yine kokudan bahsetmiş. Dolayısıyla zaten burada tatma duyusuyla ilgili bir şey yok arkadaşlar. Doğru cevabımız B olur. Evet, 7. sorumuza geldik. Bu metinde anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir diyor. Metnin yazılma amacı, bize verilmek istenen mesaj. Bakalım hangisiymiş arkadaşlar. Yavru martının kulağına fısıldamış lama. Ben artık evime gitmek istiyorum. İki kafadar aylardır yolculuktaymış. Lamayı anlayan martı ben sana yardım ederim demiş. Lama yalnızca küçük değil aynı zamanda aksak olan martıya peki sana kim yardım edecek diye sormuş. Bir ayağı daha kısa olan martının kanatları da küçükmüş, çok uzun süre uçamıyormuş. Martı ne sen tek başına yola çıkabilirsin ne de ben burada sen olmadan yaşayabilirim. Çok yollar yürüdük, bizdeki bu yürüme azmi olduktan sonra bizi kim tutabilir deyip yarı sekerek yarı uçarak düşmüş yola.
Kim söyledi bu yolculuğun kolay olduğunu? Ama herkes bilir azmin zorluğu yendiğini. Genellikle anlatılmak istenenler son kısımlarda yer alır. O yüzden buralara dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Şimdi bakalım. Yanında bir arkadaş olmayanlar önemli işlere kalkışmamalıdır. Hayır arkadaşlar, asıl anlatmak istediğimiz bu değil. Yalnız değilsek her türlü engeli aşmak bize kolay gelecektir. Değil arkadaşlar. Karşısına zorlu yollar çıkan insanlar yol yakınken geri dönmelidir. Kesinlikle değil. Arkadaşlar bakın, azim yani kararlı olmak, engelleri aşmak için bize de yanımızdakilere de güç verir. Doğru cevabımız D seçeneği olacak arkadaşlar. Burada asıl anlatmak istenen D'de verilmiştir. Bu şekilde doğru cevabı bulmuş oluyoruz. Evet, 21. sayfamızın sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki video çözümümüzde 22. sayfa test 5 ile devam ediyor olacağız. Yine ikinci kuru devam ettiriyor olacağız arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. İyi çalışmalar.